Arkadaşlar merhabalar. Ben Emel Karaman, Restoratif Diş Tedavisi eğitmeniyim. E, D U S sınavından önce son deneme sınavımızı gerçekleştirdik. Ben de bugün sizlere restoratif diş tedavisi sorularının açıklamalarını yapmaya çalışacağım. Hep beraber başlayalım isterseniz. İlk sorumuz akışkan kompozitlerle yüksek viskoziteli kompozitleri karşılaştırmamızı isteyen bir soruydu. E, şimdi bu bizim için önemli, kompozit rezinler bizim için önemli. Neden? Çünkü bizim klinikte en sık kullandığımız restoratif materyal kompozit rezinler. O zaman e, bizlerin kompozit rezinlerin özelliklerini, nerede ne şekilde kullanıldıklarını, neye göre tercih edildiklerini, içeriklerini bilmemiz beklenir. Bu alanda soru gelmesi bizler için muhtemeldir. Biz de biraz onları taklit edecek, önden bunlarla ilgili eksiklerimiz varsa kapatacak bir soru hazırlamak istedik. Şimdi akışkan kompozitler e, düşük viskoziteli, doldurucu oranı azaltılmış ve kaviteye işte şırıngayla uyguladığımız kompozit tipleri. Yüksek viskoziteli kompozitlerden e, tabii ki bir takım farklılıkları var. Hem avantajları hem dezavantajları diyebileceğimiz durumlar var. Dezavantajlarıyla başlamak istiyorum. Bizim e, akışkan kompozitlerde ne gibi sıkıntılarla karşılaştığımızı bilmemiz lazım. Bir kere akışkan kompozitlerde polimerizasyon büzülmesi daha sık karşımıza çıkıyor. Daha fazla polimerizasyon büzülmesiyle karşılaşıyoruz. Tabii ki fiziksel ve mekanik özellikleri yüksek viskoziteliler kadar iyi değil. Aşınmaya ve çiğnemeye dirençleri oldukça düşük. Artık monomer miktarı akışkan kompozitlerde daha fazla ve renklenme riski de akışkan kompozitlerde daha yüksek. E peki o zaman neden akışkan kompozitler var? Bunların tabii ki bir takım avantajları da olmalı ki tercih ediliyor olmalılar. Akışkan kompozitlerin en büyük avantajı küçük ve dar kaviteleri rahatlıkla uygulanabiliyor olmaları. Biliyorsunuz buraları yüksek viskozitedeki kompozitleri tepmek oldukça zor. Kaviteye adapte etmek oldukça zor, dar ve sığ kaviteleri. Bu noktada akışkan kompozitlerden faydalanabiliyoruz. Bir de akışkan kompozitlerin dişe adaptasyonları çok iyi değil mi? Tepmemize gerek yok. Onlar kendi kendilerine de kaviteye güzelce yayılabiliyorlar. İşte bu sebeple de bazı durumlarda akışkan kompozitleri tercih etmemiz gerekebiliyor. O zaman sorumuza tekrar dönecek olursak, e, burada soruda aslında bu özelliklerden bahsettiği gibi bir de bir T E G D M A içeriğinden bahsediyordu. Şimdi bu T E G D M A neydi? Bu daha önce D U S sorusu olarak karşımıza gelmişti. T E G D M A bilmemiz gereken bir monomer. Viskoziteyi azaltmak, doldurucu, daha fazla doldurucu yüklenmesine müsaade etmek için kompozitlerin içerisine eklenen bir monomer T E G D M A.
Bis G M A'ya nazaran daha küçük ve esnek bir difonksiyonel monomer, fakat polimerizasyon büzülmesi daha fazla olan bir monomer. T G D M A içeriği kompozitlerin daha az kırılgan, daha esnek olmasına, işte marjinal kenar gücünün artmasına ve rezinin abrazyonun direncinin azalmasına sebep oluyor. Fakat T G D M A ile ilgili bilmemiz gereken bir diğer özellik de T G D M A içeren kompozitlerin renklenme dirençlerinin düşük olduğu, yani renklenmeye daha yatkın oldukları. Belki hatırlayacaksınızdır, rezin infiltrasyondan da, e, rezin infiltrantta da, e, T G D M A içeriğinden bahsediyoruz. T G D M A içeriği yüksek olan, e, kompozitlerde renklenme riskinin de yüksek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi soruya döndüğümüz zaman akışkan kompozitlerle yüksek viskoziteli kompozitleri karşılaştıran yanlış açık açıklama B şıkkındaydı. Akışkan kompozitlerin renklenmeye dirençleri yüksek viskoziteli kompozitlerden daha fazladır şıkkı yanlış. Neden? Çünkü akışkan kompozitlerin içerisinde T G D M A içeriği daha fazla. Az önce bahsettiğimiz durum. T G D M A hangi kompozitin içeriğinde daha fazlaysa o kompozitte renklenmenin daha fazla olmasını bekleriz. İkinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki durumlardan hangisinde restorasyon yenileme endike değildir diye sormuştuk. Biliyorsunuz e, günümüzde diş hekimliğinde hep böyle minimal invaziv işlemlere daha fazla önem veriyoruz. Daha fazla minimal invaziv işlem yapmak istiyoruz. Diş dokularından mümkün olduğunca az kaldıralım istiyoruz. İşte kompozit restorasyonların ya da işte amalgam restorasyonların yenilenmesi ve tamiri de tam bu noktada önem kazanıyor. Biz tabii ki de yenilemeden ziyade tamir işlemlerini daha çok tercih ediyoruz. Neden? Çünkü diş dokularından e, madde kaybının önüne geçmeye çalışıyoruz. Fakat her durumda tamir yapmamız mümkün olmuyor. O zaman hekim olarak bizim hangi durumlarda tamir yapabiliriz, hangi durumlarda kompoziti veya amalgamı sökmemiz, yenilememiz gerekir bilmemiz gerekiyor. Bu bizden bilmemizi beklenecek konulardan bir tanesi. O zaman soru olarak karşımıza çıkma ihtimali var. Ee, bakalım hangi durumlarda kompozitin yenilenmesi endikeymiş. Bir kere gingival bir bölü üçlük kısımda tamir edilemeyecek, çürük oluşumuna neden olacak açıklıklar varsa biz burada artık tamir işlemlerini değil, restorasyonun sökülüp yeniden yapılmasını tercih ediyoruz. Zaten biliyorsunuz ki gingival bir bölü üçlük kısma yanında özellikle de kontakta bir diş varsa bizim e, ulaşmamız pek mümkün değil dolguyu sökmeden. E, ulaşsak bile ne kadarını temizledik, ne kadarını doğru bir şekilde restore edebildik, tamir edebildik kısmında şüphelerimiz olacağı için bu noktada restorasyonun yenilenmesi daha doğru bir karar oluyor.
Eksik proksimal kontaklar ya da taşkınlıklar varsa periodontal hasara sebep olacak düzeyde o zaman yine restorasyonu yenilemeyi tercih ediyoruz. İşte marjinal sırtlardaki hatalar nedeniyle e, besin sıkışmaları, food impaction varsa yine restorasyonu yeniliyoruz. Over konturların varlığında işte plak birikimine, gingival inflamasyonlara neden olacak düzeyde over konturlar olduğunda yine restorasyonu yeniliyoruz. Tamiri uzaklaştıramayacağımız kadar büyük sekonder çürüklerimiz varsa ya da işte marjinal açıklıklarımız sıfır virgül beş milimetreden daha derinse veya işte kompozit rezinlerde kabul edilemez e, estetik sıkıntılar varsa, derin marjinal renklenmeler söz konusuysa restorasyonun yenilenmesini tercih ediyoruz. Sorumuza tekrar dönecek olursak, kompozit rezin yüzeyinde sigara kullanımına bağlı kahverengi renklenmeler e, restorasyonu yenileme endikasyonu değildir. Aslında renklenme soruları biliyorsunuz e, son yıllarda karşımıza çok sık geliyorlar. E, bu sigara kullanımına bağlı renklenmeler hepimizin bildiği gibi dışsal renklenmeler oluyorlar. Yani aslında kompozitin yapısında ya da diş üzerinde konuşacak olursak dişin yapısında bir renkleşmeye sebep olmuyorlar. Sadece yüzeyde bir eklenti olarak e, rengin değişimine sebep oluyorlar. E bu durumda da o zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? İşte polisaj işlemleriyle yüzeye yapışmış olan o renklendirici materyalleri uzaklaştırmamız gerekiyor. Yani dolguyu yenilememize ya da hastaya beyazlatma işlemleri yapmamıza gerek olmuyor. Yani bu durumda dolgu yenilenmesi, restorasyon yenilenmesi endike değil. Üçüncü sorumuz bir klinik vaka sorusuydu. Kliniğe başvuran otuz iki yaşında kadın hastadan aldığımız anamnezde spontan ağrısının olmadığı, perküsyon palpasyonda ağrısının olmadığı ve radyografik değerlendirmesinde derin dentin çürüğü olduğu, fakat herhangi bir periapikal patolojisinin olmadığı gözlenmiş. Kavite preparasyonu esnasında pulpanın çürükle ekspoze olma riski olduğuna karar verilen bu hastada uygulanabilecek en ideal tedavi seçeneği nedir diye sormuştuk. Şimdi hastanın hikayesine baktığınız zaman, klinik bulgularına, radyografik bulgularına baktığınız zaman dişin kanal tedavisi gerektirmeyen bir diş olduğunu anlayabiliyoruz, değil mi? Burada ne uygulaması yapılabilir? Vitaliteyi devam ettirecek uygulamalar. O zaman vital pulpa tedavileri, işte direkt kuafaj ya da indirekt kuafaj uygulanabilir diye düşünebiliriz bu hastada. E, hastanın şimdi şeye baktığımız zaman e, çürükle ekspoze olabilecek düzeyde derin bir durum söz konusu. Yani ekspoz söz konusuysa zaten indirekt kuafajdan bahsetmemiz mümkün değil, değil mi? İndirekt kuafaj dediğimiz pulpanın ekspoze olmadığı ama pulpaya yaklaştığımız durumlarda uyguladığımız vital tedavilerdi. Şimdi burada bu pulpanın ekspozundan bahsediyorsak bu şıklar arasında bize iki tane şık kalıyor aslına bakarsanız. Direkt kuafaj ve aşamalı çürük tedavisi şıkları. Peki neydi bunlar? Direkt kuafajı e, eminim ki hepiniz e, çok rahat söyleyebilirsiniz ne olduğunu, endikasyonlarını, kontraindikasyonlarını, nasıl uygulandığını. Fakat aşamalı çürük tedavisi Ee, bazı fakültelerde çok anlatılmayan, çok üstünde durulmayan, öğrencilerimizin de bazen e, gözden kaçırabildiği bir durum. Aslında biraz buraya dikkat çekmek istediğim için hazırladığım bir soruydu. Neydi aşamalı çürük tedavisi? Bir bakalım. Aşamalı çürük tedavisi derin çürüklü dişlerde çürüğün tamamı temizlendiğinde pulpanın açılma riskinin olduğu durumlarda periferdeki çürüğü temizleyip pulpa tabanındaki çürüğün büyük bir kısmını temizleyip ama tamamını temizlemediğimiz, yani pulpayı ekspoze etmemek adına bir miktar çürük bıraktığımız e, durumlara verdiğimiz isim. Ne yapıyoruz bu kalan çürüğün üzerine? Kalsiyum hidroksitle kapatıyoruz ki bu bölgede tamir dentini yapımı gerçekleşebilsin. Kalsiyum hidroksitimizin üzerinde cam iyonomer gibi geçici bir restoratif materyalle sımsıkı kapatıyoruz ki buraya tekrar bir sızıntı gerçekleşmesin, tekrar bakteri girişi söz konusu olmasın. Uyguladığımız kalsiyum hidroksit sayesinde birkaç ay içerisinde burada tamir dentini yapımı, yeni dentin köprüleri yapımı gerçekleşiyor ve burada bir iyileşme söz konusu oluyor. üç ay kadar sonra hastayı tekrar çağırdığımızda geçici restoratif materyalini söküyoruz ve altında sertleşmiş dentin dokusuyla karşılaşıyoruz. Artık bu sertleşmiş dentin dokusunu temizlemek bizler için çok daha kolay. Pulpa ekspozu riskimiz çok daha düşük. Ve böylece biz ne yapmış oluyoruz? Pulpa ekspozunu önlemiş ve dişe vitalitesini devam ettirmiş oluyoruz. Yani dişe hayatta kalması için bir şans daha vermiş oluyoruz. Biz bunu direkt kuafajda da yapabilir miydik? Evet, direkt kuafajda da yapabilirdik. Fakat şunu asla unutmamamız gerekiyor ki çürük, çürükle ekspoz durumunda direkt pulpa kuafajının başarı şansı oldukça düşük oluyor. Bu nedenle az önce bahsettiğimiz soruda bahsedilen vaka gibi durumlarda yapabiliyorsak aşamalı çürük tedavisini uygulamak, ilk aşamada uygulamak çok daha ideal bir tedavi oluyor direkt pulpa kuafajına nazaran. Bu nedenle bu sorunun cevabı C şıkkı aşamalı çürük tedavisi olacak. Diğer sorumuz altın oranla ilgiliydi. Biliyorsunuz estetik soruları sınavda karşımıza geliyor. Günümüzde e, hastalarımızın bizden çok talep ettiği e, bir durum estetik uygulamalar. İşte beyazlatma tedavileri, diastema kapatmaları ya da işte lamina uygulamaları. Peki biz bunları yaparken hangi kurallara uymamız gerekiyor, değil mi? Hangi standartlara uymamız gerekiyor? Bunları biliyor muyuz? Bu bizi bize sorulabilecek bir soru. Altın oranla ilgili hangisi ya da hangileri doğrudur diye sordum ben de sizlere. Şimdi altın oran neydi? Bir kere altın oran gülümseme esnasında görünen dişlerin göreceli orantısına verdiğimiz isim. Sayısal değer olarak bir nokta altı yüz on sekiz olarak geçer altın oran. Orta hattan başlayarak her diş mezyalindeki dişin yaklaşık yüzde altmışı boyutunda görünmelidir altın orana göre. Eğer bu şekilde görünüyorsa E, estetik bir algı yaratır, baktığımızda hoş bir görüntü meydana gelmiş olur diye kabul edilir. Ve hekimler altın orana uyarak restorasyonları gerçekleştirmeyi tercih ederler. Altın oranda aslında gerçek boyut değil, algılanan boyut esas alınır. Yani nasıl algılandığı, karşıdan bakıldığında nasıl göründüğü bizim için önemlidir. Sorumuza tekrar dönecek olursak, altın oranının sayısal değeri bir nokta altı yüz on sekizdir. Doğru. Dişlerin gerçek boyutları göz önünde bulundurulur. Yanlış. Algılanan boyutlar göz önünde bulundurulur. Orta hattan başlayarak her diş mezialindeki dişin yaklaşık yüzde altmışı boyutunda görünmelidir. Yine doğru. O zaman doğru şıklarımız bir ve üç olacak. Beşinci sorumuz Munsell renk sistemi ile ilişkiliydi. Daha önce biliyorsunuz son yıllarda özellikle Munsell renk sistemi ile ilgili üç tane e, soru aldık. O yüzden bu konu önemli. Çok kısa bir konu ama bilmemiz gereken bir konu. Value bileşeni hakkında e, bir soruydu. Value neydi? Bir bakalım value'ya. Cismin parlaklık derecesini ifade ediyordu value. O zaman parlaklığı ifade ediyorsa hangi renkler bizimle ilişkili olabilir? Siyah ve beyaz değil mi? O zaman siyahtan beyaza giden gri'nin tonlarını ifade eden akromatik vertikal aksa verdiğimiz isim value oluyor. O zaman value düşükse diş e, koyu renk ya da restorasyon koyu renk, value yüksekse, ise, yüksekse de açık rengi ifade ediyor oluyor. O zaman biz dişlere beyazlatma tedavileri uyguladığımızda aslında ne yapıyoruz? Dişin value değerini yükseltiyoruz. Daha açık renk görünmesine, algılanmasına sebep oluyoruz. O zaman hangisi doğru oluyor? Düşük value daha koyu renkleri ifade eder şıkkı bizim için doğru şık oluyor. Altıncı sorumuz diş sert dokuları ile ilişkiliydi. Diş sert dokuları soruları her sene sınav sorusu olarak karşımıza gelir. Diş sert dokularını ben hep anlatıyorum. Adınız, soyadınız gibi bilmeniz gerekir. Bu sadece restoratif tedavi için değil. Diğer branşlarda da işlerinizi çok kolaylaştıracaktır. Hekimim diyen diş sert dokularını bilmek zorunda. Bu mutlaka sorgulanır. Her sene soru olarak yine karşımıza gelir. Nispeten kolay bir soruydu diğer sorularla kıyasladığımız zaman. Dentin ve sementin yapısında yer alan fakat mine dokusunun yapısında yer almayan içerik hangisidir diye sormuştuk. E, bu doku farklılıkları zaten soru olarak gelir ama minenin dentin ve sementten temel farklılıkları hani böyle anlatırken bu konuyu veya işte kitaplara baktığımızda ilk cümlelerden biridir bu. Bunu bilmemiz gerekir. Mine dokusu dentin ve sementin aksine bağ dokusu özelliği taşımaz. Ne demek bağ dokusu özelliği taşımıyor? Yani yapı taşı kolajen değildir. O zaman mine dokusunun yapısında tip bir kolajen bulunmasını bekleyemeyiz.
Yedinci sorumuz dentin aşırı duyarlılığın etiyolojisiyle ilişkiliydi. Dentin aşırı duyarlılığı günümüzde çok sık karşımıza gelen bir sorun. E, hastalarımızda çok sık karşılaşıyoruz. Genç popülasyonda değil mi yirmi kırk yaş arasında özellikle çok fazla karşılaşıyoruz. Hatta bu sıkıntıyı çözmek adına birçok ürün var değil mi piyasada? O zaman dentin aşırı hassasiyeti, aşırı duyarlılığı, dentin hipersensivitesi her şekilde gelebilir. Bunların hepsi aynı anlama geliyor. Bunun etiyolojisini bilmemiz gerekiyor. Ne sebeple karşımıza çıkıyor? Şimdi biliyorsunuz ki dentin dokusu normalde kronda mine ile kökte sementle kapalı. O zaman dentin dokusu açık da değil normalde. O zaman dentin dokusunda bir hassasiyetin söz konusu olması için ilk şartımız dentin dokusunun açığa çıkması olacak. Dentin dokusu nasıl açığa çıkacak? Üzerindeki mine ve sementi kaybederek açığa çıkacak ya da kök yüzeyin açığa çıkmasıyla karşımıza çıkacak ya da bu ikisinin kombinasyonu şeklinde bir durum söz konusu olmalı ki dentin dokusu açığa çıksın ve gelecek işte mekanik, kimyasal, ozmotik, termal uyaranlara karşı bir tepki oluşturabilsin. Peki hangi durumlarda bu ortaya çıkabilir dentin dokusu? İşte minenin kaybedildiği durumlarda, erozyon, abrazyon, atrizyon, abfraksiyon gibi durumlarda dentin dokusu açığa çıkabilir. Bir diğer ihtimal de toplumda çok sık olmamakla birlikte yüzde beş on oranında görebildiğimiz mine ve sementin hiç birleşmediği, zaten dentin dokusunun açıkta olduğu durumlarda yine bireylerde dentin hassasiyetiyle karşılaşabiliriz. Ya da kök yüzeyinin açığa çıkması gerekir dedik. Hangi durumlarda kök yüzeyi açığa çıkacak? Normalde diş etleri kapatıyor. O zaman diş etlerinin çekildiği durumlarda dentin hassasiyeti yine görebiliriz kök yüzeyi açığa çıktığı için. E, diş eti çekilmesi durumunda olabilir. Yaşlanmaya bağlı fizyolojik olarak karşımıza çıkabilir e, kök açıklığı, kökün açılması ya da antagonisti olmayan dişin uzaması sonucunda yine kök yüzeyi açığa çıkabilir ve dentin dokusunda aşırı hassasiyete sebep olabilir. Sorumuza tekrar dönecek olursak dişin antagonistinde olmaması evet etiyolojide rol oynar. Hatalı diş fırçalama alışkanlıkları evet mineyi aşındırarak dentin dokusunu açığa çıkarır ve yine rol oynar. Diş eti çekilmeleri yine aynı şekilde dentin hassasiyetinde rol oynarlar. Asitik yiyecek içeceklerin sık tüketimi yani erozyondan bahsediyoruz. Mineyi aşındırıp uzaklaştırdıktan sonra altındaki dentin dokusu açığa, açığa çıkacağı için yine hassasiyete sebep olabilir. Fakat derin dentin çürüğü, dentin aşırı duyarlılığı etiyolojisinde rol oynamaz. Zaten bu dentin hassasiyetini hep anlatıyoruz. Çürükle ilişkili değil. Dentin dokusunun açığa çıkmasıyla, farklı etkenlerle açığa çıkmasıyla ortaya çıkan bir durum. O yüzden burada etiyolojide yer almayan derin dentin çürüğü olacak.
Bir diğer sorumuz şeker değişkenleriyle ilişkiliydi. E, şeker değişkenleri biliyorsunuz şekerlerle e, benzer tadı veren fakat e, diş dokularına şekerler gibi, karbonhidratlar gibi zarar vermeyen e, ürünler şeker değişkenleri. Ksilitol de bunlar içerisinde en önemli olanı, özelliklerini, özelliklerini mutlaka bilmemiz gereken e, şeker değişkenimiz. Daha önce de sınav sorusu olarak karşımıza çıktı ksilitol. Ksilitolün aşağıdaki özelliklerinden hangisi çürük oluşumunu engellemeye yardımcı olur diye sormuştuk. Ksilitolün çürük önlemede e, etken olan özellikleri neler? Bir onlara bakalım. Bir kere ksilitol non-asitojenik, yani fermente edilemiyor. Fermente edilmezse ne olmayacak? Asit üretimi söz konusu olmayacak. O zaman pH düşüşlerinin de önüne geçmiş olacağız. Mikroorganizma enzimlerini inhibe eder ksilitol, mutansın büyümesini inhibe eder böylece. Remineralizasyona yardımcı olur. Florlu ürünlerin içerisinde ksilitol de varsa bunlar birbirlerine sinerjik etki gösterirler. Yani hem florun hem ksilitolün etkinliği artmış olur. Daha da etkin hale gelirler, daha da faydalı hale gelirler. Kalsiyum ve flor iyonların difüzyon katsayısını düşürür ksilitol. Böylece mineden tükrüğe geçişi engeller, yani çürüğün ilerlemesini engeller. Plakta amonyak oluşumuna neden olur. Amonyak da neye sebep olacak? Tamponlamaya sebep olacak, değil mi? pH'ın tekrar yükselmesine sebep olacak. O zaman ksilitolün çürük önlemeye yardımcı olan özelliği streptokoklar tarafından fermente edilememesi olarak karşımıza çıkar. Bir diğer sorumuz aslında bir tanım sorusu olarak da düşünebilirsiniz. E, tanım soruları biliyorsunuz çok sık geliyor sınavda karşımıza. Bakteri asitik ürünlerinin plakta birikmesine, bakterilerin birbirlerine ve plağa tutunmasına yardımcı olan plak karbonhidratı hangisidir diye sormuştuk. Cevabımız glukan olacak. Glukan bir ekstraselüler polisakkarit. Ekstraselüler polisakkaritler ne yapıyorlardı? Kolonizasyon sağlıyorlardı. Bakteri asitik ürünlerinin plakta birikmesine, bakterilerin hem birbirlerine hem de diş yüzeyine plağa tutunmasına sebep oluyorlardı. Özellikle belli türlerin birikimini hepten arttırıyorlardı. Mutans gibi, Actinomyces viscosus gibi veya Streptococcus sanguius'un birikimini oldukça arttırıyordu glukan. Son sorumuz bir D M F T sorusu. D M F T biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü'nün çürük indeksi ve çok sık kullanılıyor. Özellikle saha çalışmalarında çok sık kullanılıyor. Daha önce bir D M F T hesaplama sorusu sınav sorusu olarak karşımıza gelmişti. Oldukça basit aslında, tek tek, e, her bir harfin neyi ifade ettiğini bilirsek, bunu zaten bilmemiz gerekiyor. Bizim toplum sağlığı ile ilgili fikir sahibi olabilmemiz için de, hastamızın çürük riski ile ilgili yorum yapabilmemiz için de, yani günlük pratiğimizde de D M F T'yi bilmemiz gerekiyor. O yüzden bizim için çok zor, ekstra ezberlenmesi gereken bir şey değil. Buradan soru gelirse rahatlıkla cevaplayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burada Tek tek hangi harf neyi ifade ediyordu? Bir bundan bahsedelim öncelikle. Şimdi D M F T indeksimizde D harfi çürük diş ya da dolgulu dişte çürük olması durumunu ifade ediyor. D decay, çürükten geliyor. M dediğimiz zaman missing, yani eksik, yani kayıp. Çürük nedeniyle çekilmiş dişleri de M komponentinde sayıyoruz. otuz yaşından büyük bireylerde illa çürük nedeniyle çekilmiş olması gerekmiyor. Konjenital olarak eksik olan ya da işte ortodontik tedaviler nedeniyle ya da periodontal hastalıklar nedeniyle ya da travmalar nedeniyle çekilmiş dişleri de M komponenti içinde sayıyoruz. Daha küçüklerde sadece çürük nedeniyle çekilmişleri sayıyoruz. F de filt'ten geliyor, yani doldurulmuş dolgulu dişler demek. Dişin herhangi bir bölgesinde çürük olmayacak, sadece dolgu olacak. O zaman da F diyoruz. T dediğimizde D, M ve F'nin toplam sayısına verdiğimiz e, isim. D, M, F, T dediğimizde D kaç tane, M kaç tane, F kaç tane hepsini topluyoruz ve hastanın D M F T değerine ulaşmış oluyoruz. Şimdi hastamızı tekrar inceleyelim. Diyor ki kırk yedi nolu dişinde M O D kompozit restorasyon. Bu ne? Dolgu F, değil mi? Restorasyon var. otuz altı nolu dişinde amalgam restorasyonu var ve bukal yüzeyde çürük lezyonu var. Şimdi burada amalgam restorasyon var ama biz bunu F'de sayamıyoruz. Neden? Çünkü ayrıca aynı dişte bir de çürük var. O zaman biz bunu ne diyeceğiz? Dolgulu dişte çürük durumuna ne diyorduk? K diyorduk değil mi? D diyorduk. D komponentini sayacağız. on yedi, on altı ve yirmi yedi nolu dişler çürük nedeniyle iki yıl önce çekilmiş. on bir ve yirmi bir nolu dişlerin mezial yüzeylerinde çürük lezyonları var. Yani dikey D'leri var. O zaman bu hastamızın D M F skor bileşenleri ne olacak? D'si üç, yani on bir ve yirmi bir nolu dişler ve otuz altı nolu dişten ötürü üç. M'si eksik dişleri, on yedi, on altı ve yirmi yedi nolu dişleri. F'si de dolgulu dişi, çürüğü yok, sadece dolgusu olan dişi, yani kırk yedi nolu dişi nedeniyle hastamızın D M F skorları D'si üç, M'si üç ve F'si bir şeklinde, e, cevaplamamız gerekiyordu bu soruyu. Umarım hepiniz, e, soruları rahatlıkla cevaplayabilmişsinizdir. E, bizler hani elimizden geldiğince sizlerle paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Kitaplarımızda konuları çok detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Tıpdemi, DUSDemy platformundan da sürekli sizlerle iletişim halindeyiz. Umarım takip ediyorsunuzdur. Umarım bizim, e, paylaşımlarımızdan faydalanabiliyorsunuzdur. Bu son denemenizin çok iyi geçtiğini umuyorum ve gerçek sınavda da hepinize başarılar diliyorum. Sınavdan sonra iyi haberlerinizi almak dileğiyle.